Karadeniz dalga dalga okşar kıyılarını. Yemyeşil doğanın koynunda bir çocuk gibi uyur Arsin. Martı çığlığı sabahında denize açılır balıkçılar. Uzaklardan serin serin akan derelerin şırıltısını duyarsınız. Fındık bahçelerinde sevda türküleri yükselir.
Yıllar sonra yeniden güne çıktın karşıma, birkaç şeyler diyeyim benim eski aşkıma.
Dallar iner, fındıklar sepetlere doldurulur.
Birkaç şeyler diyeyim benim eski aşkıma.
Yeşil, yeşille yarışır yükselen yamaçlarda. Güzel insanların köy tebessümleri merhaba der size. Sıcak ve sevecen, bir o kadar da doğal. Her yamaç ayrı bir çiçek dizini sunar size. Yükseldikçe komar ve zifin çiçeklerinin görsel şöleni başlar. Mayıs ve Haziran aylarının çiçek zenginliğinde.
Çiçek kokuları arasında dingin bir doğanın huzur veren sevgisini hissedersiniz. Arsin hem mavi hem de yeşile bulanmış bir tablo gibidir adeta. Derin vadileri, kokulu üzümleri ve meyve bahçeleriyle saklı bir cennet gibidir Arsin. Trabzon'un doğusunda Yomra ile Araklı arasında kurulu Arsin'in adına ilk kez 16. yüzyıl Osmanlı kaynaklarında rastlarız, Arsen diye. Santa'ya uzanan yollar üzerinde Galata Kalesi bulunmaktadır. Henüz arkeolojik bir çalışma yapılmayan bu kale, öykülerini gizeminde saklar. Kimler gelip, kimler geçmiş bilinmez. Yeşil, tarihe de örgü atmış. Tarih orada gizli.
Tarihin ışığı gibidir eski camiler. Sevginin ve sabrın bu muhteşem eserleri desen desen gülümser bugüne. Kalem işçiliğindeki renk armonisi, sütun işçiliğindeki zenginlik ayrı bir haz verir. Ruhu okşayan güzelliklerle namaza duran bedenler ayrı bir huzurla açar kollarını ilahi gökyüzüne. Çatak Büyük Camii ve Güneyce Büyük Camii görsel bir şölenin içine çeker sizi. Doyumsuz renkler ve desenler içinde eriyip gidersiniz. Çeşmeler yer yer selam durur size. Bir yudum su içmek istersiniz serin serin kaynağından. Arsin, sanatçılarıyla da önemli bir merkezdir. Ressamlar kenti Trabzon'un ilk özel resim müzesi Arsin Elma Alan köyündedir. Trabzon'un yetiştirdiği önemli ressamlardan Haydar Durmuş, uzun yıllar biriktirdiği resimleri burada sergiliyor. Resimler arasında ülkemizin önemli ressamlarının da eserleri sergileniyor. 19. yüzyılın önemli eğitmenlerinden İbrahim Cudi Bey de Arsin Yeşilce mahallesindendir. Trabzon'un da önemli şahsiyetlerinden olan İbrahim Cudi Bey, Cudi Bey İlkokulu'nun da kurucusudur aynı zamanda. Lügat-ı Cudi gibi önemli bir eseri yazan İbrahim Cudi Bey'in ayrıca 17 eseri daha bulunmaktadır. Eğitimin gülen yüzüdür de Arsin. Karadeniz Teknik Üniversitesi, Arsin Meslek Yüksekokulu buradadır. Ve fındık bahçeleri. Emeğin mutluluğa dönüştüğü bahçeler. Türkülere hayat veren bahçeler. Denizlerde kayıklar, kızlar fındık ayıklar. Sevenler sevdiğini gece gündüz sayıklar. Eser yalı rüzgarı, yelken dolacak kadar, fındık parası aldım, gönlüm olacak kadar. Zor coğrafyanın bu bereketli ürünü Arsinli'ye yaşam verir. Ülkemizin en önemli fındık fabrikaları burada işler fındığı ve yurt dışına ihraç eder.
Trabzon Arsin Organize Sanayi Bölgesi 983.420 metrekare alan üzerine kuruludur. 76 firmanın faaliyet gösterdiği ve üretim yaptığı organize sanayi bölgesinde yaklaşık 5000 işçi istihdam edilmektedir. Her geçen gün büyüyen ve ihracatı artan organize sanayi bölgesi aynı zamanda Trabzon ekonomisinin de en önemli aktörüdür. Kurulduğu günden itibaren özverili ve fedakarlıkla dolu çalışmalar neticesinde milyon dolarlık ihracat kapasitesine ulaşan, bölge ve Türkiye ekonomisine katkısını arttıran, modern tesisleriyle Karadeniz'in gurur kaynağıdır Arsin Organize Sanayi Bölgesi. Gururu olmaya da devam edecek. Bölgenin belki de ilkidir Karaca At Çiftliği. Meraklılarınca büyük ilgi gören çiftlikte ziyaretçiler at sırtında olmanın keyfini yaşıyor Kocabağ zirvelerinde. Osman Keleş Orman Çiftliği ise ruhumuzu okşayan atmosferiyle bizleri çekiyor. Doğal güzellikler içindeki bu güzel tesiste geyikler, karacalar özgürce dolaşıyor. Hafif esen rüzgarın büyüleyen yeşilliğe söylediği ninnileri duyar gibi olursunuz. Gelmek değil, ayrılmak zordur buradan. Doğal plajları yaz mevsiminin vazgeçilmezidir. Akşama kadar tertemiz suyun tadını çıkaranlar, yorgunluğun huzuru içinde yatarlar uykularına. Ve Santa. Gizemli duvarların, sessiz sokakların söyleyeceğini söyleyemediği tarihi mekan, 7 mahallesinde 9 kilisesiyle karşılar sizi. Her tarafı tarih kokar. Birden birinin size seslendiğini sanırsınız. Rüzgardır oysa. Yemyeşil çimenlerin tertemiz kokusu dolar ciğerlerinize. Yuvarlanmak istersiniz özgürce. Sokakları, evleri, kiliseleri ve çeşmeleriyle açık bir müze gibidir Santa.
Yaylalar zirvelerin bayramına dönüşür. Yaylaların en güzelidir Taşköprü. Köprüsüyle ve çağlayan ırmağıyla huzur verir. Ve Arsin büyüyor, Arsin modernleşiyor. 230 bin metrekare alan üzerine kurulan yeni tesislerle Arsin yenileniyor. Sentetik sahaları, spor alanları, yürüyüş parkları, kongre salonları, yeme içme tesisleri, çocuk parkları ve fuar alanlarıyla yepyeni bir Arsin doğuyor şimdi. Liman ve balıkçı barınağının yanında muhteşem köprüsüyle gençleri heyecanlandırıyor artık. Ve Arsin denize kavuşuyor. Arsinspor adeta gençliğin hevesidir, heyecanıdır. Spor kenti Trabzon'un da bir aynasıdır aynı zamanda. Sarı siyah formasıyla Arsinspor bugün 3. Lig'de gururla temsil ediyor Trabzonspor'unu. Amatörün yüz akı olan 1961 Arsinspor, gençliğin ayrı bir heyecanıdır. Arsin gelişen ve büyüyen bir konseptle yarınlara umutla bakıyor. Arsin güzellikleriyle güzele hasret yürekleri buluşturuyor. Haydi Arsin'e.